Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi çok istediğiniz Hexxit serimize bu kanalda da başlıyoruz arkadaşlar. Yeni kanalda dünyada oluşturdum. Hemen uzatmadan yeni dünya yarat diyorum. Arkadaşlar çok fazla görüyordum yorumlarda. Eski kanalda da çok fazla görüyordum. Hani yeni kanala neden atmıyorlar bilmiyorum. Hani Hexxit çekecek misin? Hexxit ne zaman gelecek falan filan. Siz isterseniz de ben çekmez miyim arkadaşlar? Hexxit yeni kanalımızda da yeni haritayla yeni dünya yarattık. Birinci bölümle başlayacak arkadaşlar. Güzel maceralara atılacağımızı düşünüyorum. Elimizde kitapla doğduk şimdi. Şunları kontrol edeyim bir saniye. Tamam, bir sıkıntı yok. Parlaklıkta iyi. Şuna kare gibi ufacık bir yerde. Ya başlattığın yere bak ya. Oha, harbiden. Bir tane ağaç var sadece. Bu ne lan? Skyblock oynuyormuş gibi bir tane de portal var burada. Şu bize lazım arkadaşlar. İşte burada bu yapabileceğim şeyler. Gerçi bunları köyde de bulabiliyoruz. Bunlara çok uğraşmaya gerek yok. Biliyorsunuz ki ben bunları pek bilmiyorum. Noob olduğum için arkadaşlar. Yine her zamanki gibi yardımlarınızı bekliyorum. Birlikte diğer kanalda çok uzun sürememiştik. 14 ama son günlerde bayağı yoğunluk vermiştik. Çünkü sevdiniz. Bu kanalda da arkadaşlar emin olun. Çok uzun bir seri olacağını düşünüyorum. Umuyorum. Yalnız bir takılma gibi bir şey var. İnternette sorun olabilir. Şu an yüklüyor. Bu internet üzerinden bağlandığı için galiba şu an video yükleniyor arkadaşlar. Büyük ihtimal lag falan olabilir. Günde 2 tane video atmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Yo, düzeldi. Günde 2 tane video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yanlara görüyorsunuz değil mi? Şimdi şundan şuraya crafting table. Bir tane bot yapıp gideceğim arkadaşlar buradan. Gidiyorum. Yolcu et. Bu bot patlar, ben 2 tane daha yap. Unutacağız. Elbet şu crafting table'ı geri alırım. Bırakır mıyım lan size crafting table'ımı? Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle M'den haritamızı bir açek. Şu yanına doğru gidek bence şöyle. Oo, gemi var. Gemi reis. En son arkadaşlar eski kanalda hatırlarsanız büyük bir kaleyi fethetmiştik. Kral falan çıkmadı arkadaşlar. Onu da anlamadım nasıl oldu. Bildiğim kadarıyla kral çıkıyordu ama çıkmadı. Siz de şimdi şunlarla gidip savaşmaya çalışıyormuş. Neyime be? Ana domuzcuk var, yüzüyor. Selamun aleyküm hacı abiler. Bak bir arkadaşa bakıyorduk da şöyle gideyim. Oo, kar biyomu var. Kar biyomu varsa ne vardır? Kale vardır. Şöyle şuralar bir açılsın yavaş yavaş. Ben de direkt şuraya girelim. Bak ağaçlık mağaçlık. Biz burada güzel bir şunu da kır. Çubuğumu mubuğumu ver. He. Normalde bir de tahta düşmüyor mu? Şimdi buralar böyle mekanlar. Biz şöyle bir şey yapalım. Şu crafting table'ı bir koymayalım. Dur bir saniye. Bir taşlık alan bulayım. Taştan yapayım her şeyimi ya. Değil mi? Şöyle haritaya da bakıyorum arkadaşlar. Yapı falan filan var mı diye. Dur bakayım. Şöyle içerilere doğru ilerleyelim. Ağaçlar var. Güzel. Burada kale kesim vardır. Karbiyom niye karbiyomunda oluyor? Starklar mı bunlar?
Stark. Game of Thrones izleyenler bilir arkadaşlar. Şu tarafta. Hop. Patlama sesi mi geldi? Ana. Siyah ayı. Bence şu tarafa doğru gidelim biz. Kar biyomundan ayrılmayalım yani. Yemeğim de yok. Yemek de bulmam lazım. Yatak bulmam lazım. Koyun yani. Yün için. Bakalım ya. Şeylerde koyun oluyor muydu bilmiyorum kar biyomlarında da. Şu ne tarafa gideceğim? Şöyle karşı gideceğim. Nasıl zıplıyor lan bu? Etrafta koyun görürseniz haber verin diyeceğim de nasıl duyacağım arkadaşlar sizi. Şöyle ana buza bak. Ne güzel bak şuralar farklı renk. Niye acaba? Bak kayıyorum bak. Bak şu an bıraktım. Kayıyor. <laughs> Şöyle bir bakalım. Bak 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 ne güzel bak. Bak. Bıraktım. <laughs> Kayıyor. <laughs> Tipe bak gene. Şimdi şu tarafa doğru gideceğim de. Ya burada galiba kale falan yok. Biz öncelikle gerekli olan şeylerimizi bir yapalım arkadaşlar. Şuradan ağaç maaş toplayıp. Diyeceğim de taş bulduk mu biz ya? Taş bulamadık. Bir tane tahtadan da olsa bir şeyler yap. Oo, yemek için. Şimdi şunu şuraya koyun bence. Şöyle bir şey yapalım. Bu çünkü 2 saatte ölmez. Sinir eder beni. Gel buraya. Oo, 2-3 tane inek güzel. Oo, bunu da hızlı vurabiliriz. Çok şahane. Yemek ihtiyacım var. Oğlum sen <laughs> ağacın içine nasıl girdin? Arkadaşlarını öldürdüm. Sen orada bakıyorsun. İnsan yardım eder. Bu ne lan? Fox, tilki. Oğlum bu tilki... Dur lan, vurabiliyor musun sen? Vur bakayım. Vuramıyor da. Fox. Tilki. Tilki gibi kurnaz. Hop. Hop. İnekçik öl bakayım. Heh. Şimdi 6-8 tane etim oldu. Bu ne ya? Ha. Galiba tilkiden düştü. Şimdi bir de şey yapalım ya. Balta yapalım da bir ağaç indireyim şuradan. Şöyle. Şu bir tane baltacık. Kazma yapamayacağım. Şu ağaç. Ne oluyor lan? Sesler geliyor da. Şu ağacı bir indirem bakayım. Hop. Yağdır Mevlam ağaç. Şunu da indir bakayım. Buralara yerleşebiliriz ama koyun bulmamız lazım arkadaşlar. Geceyi nasıl geçireceğiz? Hop. Şunu da son olarak ağaç hiç eksiğimiz kalmasın. Ağaç şurada bir şeyim var. Mağaram var. Allah Allah. Neyse şöyle gidelim. Ne yapacaktım? Şunları bir çevir bakayım. Şöyle bir tane de kazma yapalım. Şunun yarısına full çit yapsana sen, lazım olacak. Şu kazmayı şöyle al. Yemekler şöyle çiğ gerçi bir işimize yaramayacak pek de. Şey bulmam lazım ya. Taş bulmam lazım ki şu yemekleri pişireyim. Şu an bana hiçbir faydası yok. Şu tarafa doğru, şu yeşil mekana doğru gideceğim arkadaşlar. Aslında kürek yapıp kazıp yerden taş bulabilirim. Şu açıktan taş bulayım ya. Uğraşmak istemiyorum pek. Şu orada şeymiş ya. Büyük ormanlar bildiğin.
Oralar pek bize gitmez usta. Bak burada şey de var. Ne deniyordu ona ya? Ne deniyordu ona? Arkadaşlar şu şeydeki meyvelerin şeyine ne deniyordu? Dur merak ettim. Abi ben böyle bir şeye kafaya taktım takarım. Hah, kakao kakao. Kakao. Koşamıyoruz bu arada. Şuradan elma düştü. Elmayı bari alayım. Ulan diğer ağaçlardan hiç elma falan düşmedi mi ya? Çok bereketsiz şu şey atmayalım da. Çok bereketsiz ağaçlarmış. Bu da iki kalp mi doldurdu? Var mı doldurdu? Ne yaptı? Şimdi şöyle gidelim de. Bak tavuk sesi geliyor. Tavuğu da bir öldürelim. Can geldi. Şöyle çıkacağız mı? Ne yapacağız ya? Çok kötü bir yere bak. Bizim normal survival serimizde ne kadar güzel bir yer attıysa burada da o kadar kötü bir yer. Adada başladık ya. Ufacık adada sanki Skyblock haritası. Skyblock gerçi havada oluyor da. Çiğ çiğ götürdük vallahi. Sanki şey haritası. Issız ada falan haritası oynuyoruz. Şimdi şöyle şeye mi gitsem ya? Açılsam mı ki? Abi buralarda bak bir şey olacağını pek düşünmüyorum ben. Ben gene şöyle maceraya atılayım abi. Şuradan bak, şuradan çıkayım şu koydan. Şöyle direkt yardırayım. <clears throat> Şöyle ilerlere doğru. Şunları bir an inek sandım, ne alakaysa. Şöyle şu tarafa doğru bak. Şöyle gidelim, o tarafları açmamışız çünkü. Bu arada koyun da bulmamız lazım. Acele acele bir şekilde. Şurada yerleşim yerleri falan filan var. Şöyle bir çevresinden dolaşalım. Koyun mu? Vallahi koyun. Yardır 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 yardır. Şunları bir toplayalım. Şunu da kırmayacağım. Şöyle alacağım bir saniye. Heh. Tamam. Lazım olabilir. 3 tane koy, 4 tane koyun. Çok iyi. Öleceksiniz oğlum. Öleceksiniz. Bana yün verin. Bunlardan et çıkmıyor. Minecraft'ın eski sürümünü uyarlandığı için. Hexxit. 2. Şunu da öl. Oğlum suya niye giriyorsun ya? Islandın şimdi. <coughs> Senin postun iğrenç kokar. Sen de öldüreyim ya. Yemek. Hep bunlar yemek. Ana kırıldı. 3 tane yün. 3'ü de farklı renk. Buraya yerleşelim mi ya ilk bölüm için? Ne dersiniz? Şöyle biraz daha ilerlere, içerilere girelim. <clears throat> Sese bak. <clears throat> Bu arada taş da hala bulmadım. Taş malzeme. Arkadaşlar Hexxit'i çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz. <clears throat> Lan sese bak ya. Şöyle bir çıkayım dur bakayım. Bunda koşu sıkıntı ya. Bu ne ya? Ne kadar şekilsiz bir yapı ya. Oğlum lan oğlum papaz mapaz ne şekilsiz lan siz. Haritayı bir açayım ya. Ne var ne yok bak bak. Bunlar ne ya böyle buzlu alan falan filan. Şurada bir köy var galiba. Şurada bir yerleşim var. Orada da köy. Bence bir buzdan biz şu tarafa doğru bir çıkalım.
Oraya ufak bir kurulalım. Gene kale falan bulacağız arkadaşlar. Karşısına yerleşeceğiz. Bakın abi bir tane ev mi bu? Lan nasıl eve benzettim toprak yığını. <laughs> Şöyle gidek. Buradan ağaçlar da toplarız da bunlardan gerçi şey düşüyor. Elma düşer, dur. Bunları toplayalım biraz. Ya şu mod gerçekten harika bir şey. Hexxit modun içerisinde. Hexxit zaten çok güzel. Şu ağacın tamamının gelme olayı muhteşem bir şey ya. Bunu gerçekten normal mod olarak değil de hani bu survival'a falan da getirseler bence çok eğlenceli olabilir. Bir tane elma düştü ya. Ulan koskoca ağaçtan bir tane elma düştü. Neyse şuraya gidelim. Şuradan yeşillik alana bir çıkalım. Da koşsana kardeşim. Ha, çıkmak üzereyiz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz ve çıktık. Oo, burada da oo, şahane. Mini kale bulduk. Minik bir kale. Burada savunanlar vardır. Arkadaşlar ilk hedefimiz o zaman direkt kendiliğinden belirlendi. Buranın karşısına şöyle burada şöyle millet bak görüyorsunuz. Oha. Şu tiplere bak ya. Arkadaşlar burayı ele geçireceğiz. İlk hedefimiz bu. Hemen kendime gene küçük çaplı bir şuraya ev yapayım. Şöyle sadece bu geceyi geçirmelik. Çok küçük olacak. Bunu zamanla büyütürüz. Şöyle bir ev. Bu kadar küçük yani. Bu kadar da küçük olur mu demeyin arkadaşlar. Oluyor işte. Ben yaptım oldu. <laughs> Şöyle. Kapı şuradan olur. İkili kapı yap. Lan bu ne ya? İkili kapı yaparız. Şöyle. Şöyle olur kapı aynen. Camları ayarlarız gene. Ben hemen çünkü akşam oldu. Çok şey yapmayacağım. Kenarları direkt kapatacağım ki yaratıklar gelirse. Biliyorsunuz ki bunda baya baya bir çok yaratık var. Hayda, hatta Azrail bile var. Ortalıkta geziyor asasıyla yani. Dikkat etmemiz lazım. Bunu koymayaydım be. Bu çok çirkin durdu. Bu ne ya? Oğlum benim bir ton şey ağacım var. Bundan niye koyuyorsun sen bana sormadan? Ya sen beni niye çağırdın? O ne lan? Abi o ne? Gelmez inşallah buraya. Yuh! O tip ne lan? <laughs> Şurayı kapatayım ben bir an önce yatayım, sabah olsun ya. Bunlar öldürür beni burada. Şundan da mecburen arkadaşlar rengarenk falan olacak ama yapacak bir şey yok yani. Şu içeriği şöyle bir topla. Bildiğin ev değil pine oldu bura. Tavuk pinesi gibi şey oldu. Şöyle kapatacağım mecburen.
Çünkü beni şimdilik koruyacak bir şeye ihtiyacım var. Süs falan önemli değil. Burayı büyütürüz dediğim gibi diğer bölümlerde artık. Şöyle crafting table'ımızı da şöyle koyalım. Çok güzel. Fil mi lan o? Hah. Filin tipe bak. Şuraya ağaç yok ya. Ya şu dayı ben gör. Fil, ben sana bir şey etmedim bak. Bana takılma. Bak çok yüksek yerlerde tanıdıklarım var. Senin dişlerini sökerler. Filcik. Komşu fil. Şimdi şunu bir çevir bakayım. Bunun odunundan şöyle. Bunun odunundan güzel kapı çıkar ya. Yalnız aynı kapı çıktı diğeriyle. Şeyle. Ya fil böyle sen ses çıkaracaksan olmaz ya böyle. Komşuluk mu olur kardeşim bu şekilde? Ya ben uzatmadan şu yatağı yapayım da. Şöyle <laughs> 3 tane farklı yünle. Ya sinir oldum. File sinir oldum. File ayar oldum şu an. File dalmam gerekiyor. Yat bir uyu ya. Fil hırlar mı ya? Fil böyle mi ses çıkarıyor? Hiç de bilmem ha. Şimdi şurayı, evimin içini çok az bir şey açacağım. Şimdi kanser olmayın arkadaşlar. Tamam. Tamam. Sakin olun. <laughs> Şöyle açalım şurayı. Taş alacağım arkadaşlar. Bir tane ocak yapacağım. Oo, kömür de çıktı. Süper. Süper o. Meşale için gerekli. Ama bunları şeyle alamıyoruz. Kömürü normal tahtayla galiba. Bilmiyorum ama. Tamam, bir tane hemen 3 tane oldu. Yukarı çıkayım, bir tane kendime taş kazma yapayım. Şöyle. Güzel. Şunu al. Şimdi o kömürleri de toplayayım ki biraz kendimize ışık kaynağı yapalım arkadaşlar. Çünkü ortalık çok sessiz ve şey olmaya başladı. Şimdi şunu koy bakayım. Şunu da koy. Şunu da şöyle ikiye al. Bir tane de kılıç yapmam lazım. Şöyle ışıklandır burayı. Bir tane yukarıda ışıklandırayım. Geleyim yaratık falan spawn olmasın. Şuraya bir tane de şuraya. Taş yok elimde. Biraz daha taş toplamam gerekiyor. Şu taşla biraz şuraları biraz bak, <laughs> fil hala ses çıkarıyor. Oo, bayağı kömür var, güzel. Şunu şuraya koy ya. Şimdi şu taşları bir toplayayım arkadaşlar. Ocak da yapmam lazım. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle aşağı doğru hem kazarken hem de kendimize bir oha be <laughs> diamond elmas bulduk. Güzel elmas. Hop lan. Lan oğlum git şuradan ya. Git. Lan her videoma böyle şey geliyor artık, yaz oldu ya. Sivrisinekler, kelebekler doldu etrafı. Işığa geliyorlar, benim ışıklandırmaya geliyorlar.
Abi 3 tane, 3 tane mi? Dur etrafını bir açayım ya. Kaç tane diamond var? Şurada da var. Güzel. Şurada var mı? Yok. Neyse. Bayağı güzel. Demir bulmamız lazım bunun için. Tam bir müddet ne ya? Birazcık daha taş bulursam. Bak örümcek sesi de gelmeye başladı. Yemek pişirmem lazım arkadaşlar ilk bölüm için. Hemen gene ilk bölümden. Aa şurada mermerdi galiba. Dur bir bakayım. Marble. İlk bölümden hemen diamond bulduk. Bir tane kale bulduk. Oo. Şunu bir alalım. Burada başka kömür yok. Tamam, burada kömürleri de almışız. Fili öldüreceğim arkadaşlar. Ben sinir oldum. Yani sesi beni gıcık ediyor. Şimdi öncelikle şöyle kendime bir ocak yapacağım. Sonra şubat yap. Neyse onu yapmayayım ben. <laughs> Şunu at. Şunları pişir. Kendime hemen bir tane kılıç. O neydi ya? Şu bir saniye bir şey çıktı. Şuradan şöyle bir şey. Ha bak. Ne işe yarıyor? Bir yazarsanız arkadaşlar, yardımcı olursanız sevinirim. Şunu bir al, şunu iki de tutun, şöyle al. Şu yemekleri ver, bir karnımızı doyurak. Şu fili öldüreceğim ya. Acayip uyuz oldum. Şimdi şununla da bir kendimize bir tane, hatta başka yok aynen. Bir tane yapacağız. Tahta bu oyunda tabii ki sıkıntı çekmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Şunu at. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Kitabı da buraya atalım da ölürsek yok olmasın. Bunları at. Şunu at. Şunu at. Şu tekneleri at. Tamam. Kürek yapalım bir tane. Şöyle. Kürek, balta yapayım. Lazım olacak. Bir tane daha kazma yapayım. Şöyle bir tane daha balta yapayım. Gayet güzel. Şunlar şöyle, şu kazmayı da hop, dengemi şaşırdım. Şunu da at. Bu piştiyse şunu da pişir abi. Şu yemeği de şöyle al. 3'e güzel. Şu fili ben bir öldüreyim ya. Neredesin fil? Oo arkadaşlar. Bir yetmez, iki yetmez, 3 tane. Dur dur dur. Şunu bir uzak yap bakayım. Niye o normale getirdiysem. Arkadaşlar görüyor musunuz? Maile bir bak abi. 3 tane kale var. Yes. 4. kaleyi de buraya biz kuracağız. Burada da köy var. İlk bölümden muhteşem bir yere yerleştik. Arkadaşlar bu 3 kaleyi de fethedelim mi? Ne dersiniz? Yorumlarda yazın. Fethet deyin, fethedelim. İsteyin yapalım. Oo, diamond setli. Neyse. Görüşürüz abicim. Şöyle ben bir kaçayım. Orada da var. Direkt ok atıyorlar. Yaklaştırmıyorlar. Kaçmam lazım evime. Ya fil. Bak sen sürekli böyle hırlıyorsun.
İyi vuruyor mu lan? Bir tane vursana. Oha! Oha yuh! Yuh yuh yuh! Denemez olaydım. Nasıl vurdu lan? Hayvanat gibi vurdu diyeceğim. Zaten hayvan, ayrıca dişleri var o yüzden. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde girdik. Yani böyle bir şey yok. Muhteşem ya. Şuradan bir de çente yapayım. Şöyle bir de çentemiz olsun. Şunu da at bakayım. Şöyle çantamızı da alalım şu şekilde. Toprağı da at. Şunları al. Arkadaşlar muhteşem 3 tane ilk bölümden kale bulduk ve muhteşem bir yerde. Şöyle arkaya da göstereyim şu şekilde görüyorsunuz. 3 tane kale. Bunların üçünü de alacağız. Üçü de farklı galiba, bilmiyorum. Muhteşem olmadım arkadaşlar. Şurada değişik yapılar var, köyler var bak. Gezen ağaç mı gördüm? Ha şu bela olacak bizim başımıza. Önce bunu bir halletmemiz lazım. Örümcek değil tabii. Şu ileridekine bakıyorum. Abi o tip nedir ya? Ne yazıyor? Oo, Tree Ent. Bu Yüzüklerin Efendisi'ndeki entlerden mi acaba? Of, orman enti bu. Mükemmel ya arkadaşlar. Hexxit'e yeni kanalın şansıyla sizin şansınızla muhteşem girdik. Dediğim gibi daha fazla Hexxit videosu gelmesini istiyorsanız videoları beğenebilirsiniz ve yorum olarak belirtebilirsiniz ve videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.